Motoruyla buraya bakırken geldik de çalışır.
Asiy'ın bir yaşasının Aliye'nin yaylası buraya ya. Sen buraya kabala icara aldın diye getir beni darbada buradan girdireceğim sana. Yok beyefendi, o kadar değil. Oraya da koy bir bekçi. Aldıysan sana alma demiyor, fiş kesme demiyor biz.
Yukarı var.
Yukarı da koy bir bekçi. Vatandaşın yolunu kapatacaksın ha. 15 bin nüfuslu Fatmalı köyünü bir adamın bir dudağının ağzından çıkmaya satıyorlar. Yarın bir gün bu particiler bu Fatmalı'ya gelecek ya. Gelecek bu Fatmalı'ya.
Bu sefer red
Ne yüzüne gelecekler, ne diyecekler bakayım burada?
Bir partiye gidilecek.
Sayın İmran Kılıç, Hayrettin Güngör, Hanifi Mahçiçek, Battal abimizi duydunuz. Yüreğiniz yetiyorsa
Sana geçiyi katsam onların aliyetini Hayrettin Güngör'de.
oy zamanı gelirsiniz.
Söyleyeyim. Neydi yaşlı Cüceli Dağı'nın adı? Hocanın adı neydi hocanın?
İmran Hoca.
İmran Hocanın da iki tane geçiyi öne katsam güdemez bunlar. Daha da güdemez. Yazdık bu devlete.
Duydun mu İmran Hoca?
Devletillere ekmek yedirmeyin. Yazdık. Yazdık, iki geçi güdemez bunlar daha da ya.
Fatmalı'yı sahipsiz mi sandınız?
Biz bunları. Bunları bir toplumun içinde görmedik daha. Benim hakkımı arayacak adam olacak. Hakkımı aramayan adamın ne işi var bu memlekette? Yazdık. Aldıkları aylığa yazdık onları. Hakkımı helal etmiyorum iki dünyada bunlara.
Duydunuz sayın vekiller, belediye başkanları, muhtarlar.
Bunlara hakkımı helal etmiyorum. Çünkü bunlar pasif adam. Vurdu mu batıya dayına hakkını arayacaksın. Ben milletvekili olayım, belediye başkanı olayım, tamam benim iş bitti. Böyle bir kanun var mı ya?
Yok.
Koskoca Fatma'nın yolunu buradan kapatsan, şuna bak hele ya. Fatma'nın değil ya, Önsen'in, Güzel'inin, Kurtlar'ın, Zeytindere'nin, Antep'ten beri'nin yolu bu ya.
Lan Antep'ten berinin adamı buraya
Biz gitmiyoruz burada. Senede bir sefer ya geliyorum ya gelmiyorum ben buraya. Vatandaş şuraya geliyor, bir hava almaya geliyor ya. Gene geliyor beni buradan koşa çağıracağım. Oradan ta dere bağına indireceğim. Oradan gene geliyor yukarı çağıracağım. Ya şuraya koy bir bekçi arkadaş sen.
Onu Cumhurbaşkanı'nın sitesine göndereceğiz şimdi.
Siz bu yolu açmazsanız biz açmasını biliyoruz. Kendi göbeğimizi kendimiz kestik.
Bizim yolumuzu kapatanlar kefenini alıp buraya gelecek. Her işin mücadeleye varık biz burada. Bizim yolumuzu kapatmasınlar. Bura bizim yayla yolumuz. Vatandaşın yolu bura.
Biz açtık, kapatmak isteyen buyursun gelsin. Bekliyoruz.
Daha bir milletvekilinin, daha bir belediye başkanının bir köyde, bir toplumda görmedik bunları ki biz derdimizi anlatalım. Yok.
Sayın Cumhurbaşkanı da
Cumhurbaşkanım duyar mı bunu?
<laughs> O paylaşmaya bağlı.
Lan kurban olayım şu Cumhurbaşkanıma da at bunu, kurban olayım ya. Böyle dana çobanlarını bizim başımıza vermesin, kurban olayım ya. Bize tek çıkan adam olsun ya. Ya şu adamların ne işi var bizim başımızda ya?
İşini yaptıran yaptırıyor, yamçıklığın var ya bizde.
Aynen öyle.
Öyle tabii canım.